Manchester United'ın 20 yaşındaki orta saha oyuncusu Kobbie Mainoo için Fenerbahçe iddiası gündeme geldi. Sezonun ilk yarısında Amorim tarafından nadiren kullanılan Mainoo'nun, daha fazla süre almak ve istikrar sağlamak için geçici olarak ayrılmayı düşündüğü biliniyor. Rakip çıktı. Tutto Mercato'nun haberine göre ise Manchester United orta saha oyuncusu Kobbie Mainoo için Lazio devrede. Lazio, satın alma opsiyonlu bir kiralama için teklif sundu. Lazio, birçok Avrupa kulübünün oyuncuyla ilgilendiğinin farkında olarak durumu izliyor ve bekliyor. Nabız YOKLAYACAK. Öte yandan Manchester United Mainoo'yu gelecek için yatırım yapmaya değer, gelecek vaat eden bir oyuncu olarak görüyor ve ancak yerine yenisi gelirse ayrılışına izin verecek. Bu durumda Fenerbahçe'nin de işi zor gözüküyor. Sarı lacivertliler yine de ara transfer döneminde nabız yoklayacak.